Evet, buradaki kuşlar, bunlar muhabbet kuşları mı?
Muhabbet, evet hocam.
Evet.
Bunlar hep muhabbet.
Güzel yapmışsınız. Kafesleri de güzel.
He, salma yaptık buraya hocam. Salma da kendi kendine vursun suyunu, eşini diye.
Evet, evet, evet.
Burada öyle. Bunlar damızlıklar. Bunlar hep damızlık. Yavru var, yumurta var.
Öyle mi?
Hocam evet, bak şurada yavrum var. Çekebilirim hocam.
Aa, yavrusu burada. Evet, şimdi gördüm.
Evet. Burada yavrular var, yumurtalar var işte.
Ama ne kadar güzel değil mi?
Bunlar, bunlar hep, hep damızlık.
Rengarenk hepsi de. Evet, bu, burası Bünyan'da pazar yerinde
Yavru, yumurta. He, pazar yerinde kuş evi.
Seval Kuşevi.
Seval Kuşevi. Evet.
Evet, burada e, bu alanla ilgili bayağı bir malzemeniz var gözüküyor.
Var evet, her şeyimiz var. Balık olsun, şey olsun, yuvalıklar, akvaryum, balık, yemleri, çeşitleri, vitaminleri, kedi kumu, köpek mamalarımız var.
Evet, evet.
Buğdayımız var, her şeyimiz var hocam.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Yozgatlıyım, burada oturuyorum. Necip AVCI.
Necip AVCI.
Evet hocam.
Ama ne kadar güzel bir şey yapmışsınız değil mi? Bu,
Ve evet, on beş senedir Bünyan'da otururum ben.
ya hayvanlara böyle sahip çıkmak çok güzel bence.
Evet, ya bir açalım dedik, bu taraflarda yoktu. Bir şeyimiz olsun dedik. Bir düzenimiz olsun, bir düzen kuralım dedik. E, düzenimizi de kurduk çok şükür. Bütün dostları, eşi, dostu, arkadaşları bekleriz.
Evet.
Kapımız herkese açıktır hocam.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Buradakiler aha, neler?
Bu, bu Hint bülbülü derler. Bu kanarya. Tepeli kanarya. Bunlar yem çeşitlerimiz.
Yem çeşitleri.
Köpek maması, sade yem, güvercin karışık, bir güvercin karışık, kanarya yemi, kuş yemliklerimiz, kafeslerimiz, her şeylerimiz var hocam.
Evet.
Yani kuşla ilgili tavuk suluğumuz, tavuk yemliğimiz, yani her çeşit malzememiz var hayvanla ilgili.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet hocam, her şeyimiz tam teşkilatlı.
Ne kadar güzel. Siz, siz de seviyorsunuz bunları.
Evet, biz, ben zaten evimde de güvercinlerim var benim ayrıca.
<laughs> Öyle mi?
Burada var yavrumuz hocam. Üç tane.
Evet.
Burada yumurtamız var, yatıyor anası.
Yatıyor ha.
Evet. Yani buralar hep ha, yumurtlayacak. Bir çift jumbom var. Bak, bu daha değişik bir kuş hocam.
Öyle mi?
Büyük jumbolar.
Jumbolar.
Evet, şunlar jumbo. İki çift jumbom var.
Bunlar beyazlarım, beyaz eşler. Bunlar da yumurtlayacak. Yumurtada. Kanaryalarım hep yumurtladı. Hepsinin yumurtası var.
Maşallah.
Üçünün de, üç takımın da.
Ama yani bu e, s- sevgi olmasa bu işi yapmaz.
Sevgi olmaz, yapamazsın ki zaten hocam.
Yapmaz, yapmaz, yapılmaz.
Sabah ben yedi buçukta geliyorum, burayı açıyorum. Bakkallar açılmamış daha.
<laughs>
Çünkü seviyorum bunlarla uğraşmaya, içine giriyorum. Yuvalıklara bakıyorum, yavrulara bakıyorum. Mamalık yapıyorum, mama veriyorum. Her çeşit uğraşıyoruz yani. Uğraş olmazsa olmuyor. Bunlara sevgiyle, şefkatle davranacaksın. Bunlar hayvan.
Ne kadar güzel ama ne kadar güzel.
Yani bunlar hep ilgi. Bitlerini ayrı temizliyorsun, altlarını ayrı temizliyorsun, yemliklerini ayrı, suluklarını ayrı. Yani ilgi göstereceksin. Hayvanı sevmeyen insanı zaten sevmez.
Ne güzel bir söz o. Ne güzel.
Burası yani bu hayvan şeyimiz sevgidir bizimki hocam.
Peki adresi bir kez daha rica edeyim.
Adres pazar yeri.
Bünyan Pazar yerindesiniz.
Bünyan Pazar Yeri Sev-al Kuşevi.
E, telefon?
Necip AVCI. Sıfır beş kırk iki iki yüz seksen yedi yetmiş beş elli altı.
Evet. Peki, peki. Çok teşekkür ediyorum.
yedi yirmi dört saat bekleriz abi.
Peki efendim. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olasın.
Sağ olun.
Allah razı olsun.